İnsanlar kendi fikirlerini birbirlerine kabul ettirmek ve hükümlerini birbirine icra ettirmek için en keskin silahını cezalet-i beyandan ve en mukavemetsüz kuvvetini belagat-ı edadan alacaktır.
Evet. Belagat-ı edadan olacak. Duruş. Duruş. Cezalet-i beyan ve belagat-ı eda. Bir lafla söylenen, ağızla tekellüm edilen, bir de duruş. Duruş göstermek. Belagat-ı eda. Tavrın belagatı, tavrın üstünlüğü, tavrın yüksekliği, halin yüksekliği. Belagat-ı eda. Eğer bu ayrı ayrı kelimeler olsa mana değişir. Ama terkip oldu mu edanın belagatı olur. Tavrın belagatı, duruşun belagatı. Ki bu terkiptir. Belagatı eda değil yani. Belagat-ı eda. Evet.
Yahudi'ye one minute demesi gibi mi efendim?
Hı?
Yahudi'ye one minute demesi gibi.
O kadar. Bir tavır. Bütün alem İslam'ı intibaha getirdi. Bir kelime, bir duruş bütün alem İslam'ı ayağa kaldırdı. Öyle değil miydi? Evet. One minute, bir dakika dedi. O Yahudi reisi cumhuruna. Bir dakika. O parmağını kaldırması tavır, belagat eda işte o. Belagat eda. Bunların yerleri bundan sonra sık sık gelir Allah'ın izniyle. Vazifeli zatlar da bunları gösterirler. Allah razı olsun, Erdoğan da gösteriyor. Evet. Fıtri bir şeydir bu. Kasti bir tavır değildir yani. Fıtri bir şeydir bu. Vergidir, Allah vergisidir. Evet.